Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün size iPhone 11 inceleme videosu çekmiştim. Onun linkini şuraya bırakıyorum, detaylı incelemesini. Şimdi de iPhone 11 ile çekilen görüntülerden, videolardan sizlere örnekler göstereceğim. Geniş açısı olsun, işte portre modu olsun vesaire, bunlardan bahsedeceğim. Umarım işinize yarayacak güzel bir video olur. Kanala abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, iPhone 11 fotoğraf ve video çekimlerini size gösterdiğim videom sona erdi. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Bizleri destekleyebilirsiniz. Sizlere portre modunda, işte diyafram modunda, düşük değerde, yüksek değerde fotoğraf çekimlerini, video çekimini esnasında geniş açı vesaire onların hepsini göstermeye çalıştım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.